Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeraltı dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Yeraltı dizisini izleyenler videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dizimiz başladığı günden beri gerçekten izleyici kitlesini de her geçen hafta arttırmaya devam ediyor. Yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Tabii ki de arkadaşlar aksiyon dolu bir bölüm olacağını düşünüyorum yeni haftada. Özellikle dikkat çeken karakterlerden birisi ise Bozo karakteri. Bozo karakteri tabii ki de arkadaşlar ilerleyen bölümlerde doğru tarafta duracak mı? Bozo karakteri galiba arkadaşlar her şeyden haberi var. Biliyorsunuz arkadaşlar Bozo karakterine karşı istihbaratın bir hamlesi oldu ve tabii ki de yanına yerleştirdikleri karakterimiz Bozo karakterini alaşağı etmeye çalışıyor. Aslında Bozo karakteri arkadaşlar işin görünen kısmı. Dediğim gibi arkadaşlar bu uyuşturucu işini yapanlar genelde her zaman bir farklı bir isim, görünen bir isim koyarlar ve arkasında daha büyük isimlerin olduğunu düşünüyorum. Bence istihbaratın da asıl amacının Bozo'nun arkasındaki isimler olduğunu düşünüyorum. Ve o isimler tabii ki de ilerleyen bölümlerde Bozo'yu da satışa çıkaracaklardır. Sizler de Yeraltı dizisi hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.